Merhabalar, bu videomuzda iki bin yirmi bir yılı için T Y T ve A Y T baraj puanı kaçtır? Kaç net yaparsak baraj puanını geçebiliriz? Bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda başarı sıralamaları ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Çünkü bu sıralamalar oldukça önemli olacaktır. Geçen yıllarla karşılaştırdığımız zaman bu sınav ayırt edici bir sınavdı arkadaşlar. yüz kırk binde olan bir arkadaşımız yüz bindeki bölüme yerleşebilmişti. iki bin yirmi bir yılında aynı durumlarla karşılaşabiliriz. Tüm bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sadece abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz ve ilgili kanallarda bu videoları paylaşarak arkadaşlarımıza ulaştırmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı için Y K S'deki baraj puanımız yüz ellidir. Hatta şu şekilde bir çalışma yapacağım. En düşük ve en yüksek puanlarla hangi bölümleri tercih edebiliriz? En düşük puanla tercih edeceğimiz bölümlerde bazen yüz elli puan yeterli olmayacak arkadaşlar. Baraj puanını geçmiş olmanız yerleşeceğimiz anlamına maalesef gelmemektedir. Daha yüksek puanlarla kapattığını göreceksiniz. Tek tek videoları yükleyeceğim. Aklınızdaki soru işaretlerini gidereceğim. T Y T için yüz elli, A Y T için ise taban puanımızı yüz seksen oluşturmaktadır arkadaşlar. Barajı geçebilmek için kaç net yapmamız gerekiyor? Genel ekseriyetle on dört on beş net arası yaptığımız zaman bizler baraj puanını geçebilmekteyiz arkadaşlar. Ayrıca bu alanda da görmüş olduğunuz gibi hangi dersten kaç soru çözersem baraj puanını geçebilirim. Bu konuyla ilgili çalışma yaptık. Ayrıca videomuzu da kanalımıza yükledik. Sizler ilgili alana tıklayarak iki bin yirmi bir yılında yapılan T Y T'de baraj puanını geçebilmek için kaç net yapmanız gerektiğini izleyebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında bizlere ulaştırabilirsiniz. YouTube genelde bildirimleri göndermiyor arkadaşlar. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. O linke de tıklayarak ücretsiz bir şekilde grubumuza üye olabilirsiniz. Çünkü ilgili alanlarda da anlık paylaşımlar yaparak sizleri ilgilendiren konularda bilgi sahibi olmanızı sağlıyorum. Süreç hepiniz için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bizler eğitim alanındaki duyuruları, başvuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım dilediğiniz alanlardaki bölümlere yerleşirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.